En çok sorulan sorulardan bir tanesi de benim şimdi aklıma geldi. Böbrek yetmezliği olan, diyalizde olan hastalar. Şimdi böbrek yetmezliği ve diyalizde olan hastalar, bir defa bu hastalıklar kişide var ise kalp pili, kalp ameliyatı, böbrek yetmezliği, diyabet, bunlar bir defa özel insanlardır. Kendi doktorlarıyla koordinasyon içerisinde bunlara müdahale ediyoruz. Böbrek yetmezliğinde implant yapılamaz. Böyle bir şey yok. Yapılabilir. Fakat doktoruyla o dokuyu besleyecek vücutta kan dolaşımının ne derecede olduğunu bilgileniyoruz. Doktoru bu konuda bize yapabilirsiniz veya yapmayabilirsiniz. Ha onlar derse ki bize yapmayın der iseler biz o zaman zaten yapmıyoruz. Ama yaptığımız hasta da şunu bilmeli. Bir sıkıntı olma ihtimali normal bir insanda 1, 10'da 10. Yani bunu bilerek hareket etmeli.